Yeniden merhaba. İçsel yolculuğumuzda altıncı gündeyiz sizinle birlikte ve bugün itibariyle artık içsel eleştirileri serbest bırakmaya başlayacağız. Bugün senden kendini anlatman için bir ses kaydı isteseydim acaba nasıl bir ses kaydı doldurdun? Gerçekten çok merak ediyorum. Kendini eleştiren, kendini eleştirilerle mahveden, önünü tamamen kapatan, hareket etmesini engelleyen bir sen mi olurdun? Yoksa gerçekten eleştirileri bir kenara bırakmış, hayatını pozitif olumlamalarla, daha doğrusu olmak istediği insan moduna getirmiş bir kayıt mı yapardın? Bak biz koçluk çalışmalarında ne yapıyoruz biliyor musun? Eğer sen bana bir danışan olarak geliyorsan, senin şu an bulunduğun noktadan gelecekte olmak istediğin noktaya giderken e, atman gereken eylem adımlarını belirleyip sana o yolculukta yol arkadaşlığı yapıyoruz. Ve sen asla ve asla başladığın andaki sen olmuyorsun bu çalışma bittiğinde. Çünkü hayatınla ilgili bir hedefin var ve hedeflerine ulaşabilmek adına da her şeyden önce bugüne kadar, yani geçmişten bugüne kadar sana öğretilen, sana entegre edilen, senin kabul ettiğin, kendi yaşam biçimin haline getirdiğin ve belki de sen olmaktan çıkmak zorunda kaldığın bir takım eylemleri, davranışları, bilinçaltı kayıtlarını inceliyoruz, ortaya çıkartıyoruz ve sonrasında da senin onlarla yüzleşmeni ve aslında burada o yüzleştiğin yansımandaki senin sen olma, senin sen olup olmadığına bakıyoruz. Ve bu noktada da aslında içsel eleştirilerinin bugüne kadar senin davranışlarına, hayatına ve yapmak istediklerine ket vuran en önemli unsurlar olduğunu görüyoruz. O yüzden içsel eleştirileri serbest bırakmak son derece önemli. Bugün altıncı gün ve yaptığımız çalışmaların tamamında hep kendimi seviyorumdan yola çıktık ve altıncı günde de aslında bu fikir değişmeyecek. Kendimi seviyorum, kendimi eleştirmeyi bırakıyorum. Kendimi eleştirmeyi bırakmakla birlikte çevremdeki insanları da eleştirmeyi bırakıyorum cümlelerini kullanmanı tavsiye ediyorum sana. Çünkü az önce de söyledim ya, düşünce dile geldiği andan itibaren senin gerçekliğin olmaya başlıyor. Kelimelerini değiştirmeye başladığın andan itibaren hayatın değişmeye başlıyor. Duyguların değişmeye başlıyor. Davranışların, alışkanlıkların ve hayatın değişmeye başlıyor. Bu böyle patladınak bir dakikada olmuyor. Aa, bu ben bunu düşündüm, bunu söyledim, şimdi hayatım değişecek. Hayır, bu böyle olmuyor tabii ki. Düşünceyi değiştirmeye başladıktan sonra bu senin duygularına yansımaya başlıyor. O olumsuz duygu seni öfkelendirirken, seni burnundan soluturken, Düşünceyi mutlu, pozitif ve olumlu hale dönüştürmeye başladığın andan itibaren sözlerinle ve düşüncelerinle duygularında daha yumuşaklaşmaya, daha kabul edilebilir hale gelmeye ve bununla birlikte de senin hayatında daha sakin, daha relax, parasempatik sinir sistemi çalışan bir insan olmana sebebiyet veriyor. Unutma ki eleştiri ilham kaynağını kurutur. Sen kendini eleştirmeye devam ettiğin sürece karşındaki insanlar seni eleştirmeye devam edecek, bu kaçınılmaz. Sen ne yaparsan yap, Az, daha önceki videolarda da yukarıdan tıklayarak izleyebilirsin. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Bizler birbirimizin yansımasıyız. Biz neysek karşımıza da hayat o insana, yani bize benzer insanları getirmeye devam ediyor. Ve sonrasında da hep aynı döngünün içerisinde yaşamaya devam ediyoruz. Bunları değiştirebilmek çok kolay. Düşünce yapısı, ağızdan çıkan sözler ve sonrasında da kalbinde yaşadığın tüm duygularla birlikte entegre ettiğin zaman iş o kadar kolay bir hale geliyor ki sen bile buna şaşırıyorsun. Hatta dönüp arkaya baktığında ya ben eskiden ne kadar sinirliydim, ben ne kadar tepkiliydim, ben ne kadar olumsuz bir insandım, nasıl yaşamışım böyle sorusunu kendine soruyorsun. Evet, banyo aynanın karşısında duruyorsun ve tamamen her zaman yaptığım gibi kollarını serbest bırak, derin bir nefes al, gözlerinin içine bak ve sen az sonra içindeki çocukla konuşacaksın. Çünkü o içindeki çocuğun gerçekten sevilmeye, değer görmeye, hatırlanmaya ve gerçekten sesinin duyulmasına ihtiyacı var. O yüzden bugün onunla konuşmanı istiyorum. Çünkü onun gerçekten kabul görmeye ihtiyacı var. Ve şimdi ona seni seviyorum demeni istiyorum. Gözlerinin içine bak. Gözlerinin içinde o küçük kız çocuğunu ya da erkek çocuğunu görmeni istiyorum. Şimdi ona seni seviyorum. Elinden gelenin en iyisini yaptığının farkındayım. Sen olduğun gibi kusursuzsun. Seni onaylıyorum de lütfen. Seni seviyorum. Elinden gelenin en iyisini yaptığının farkındayım. Sen olduğun gibi kusursuzsun. Seni onaylıyorum. Ve bana yaşattığın her şey için sana teşekkür ederim. Sana yaşattığım her şey için senden özür dilerim. Seni seviyorum. Seni onaylıyorum. Bu cümleleri içsel sesinin eleştirisi bitene kadar lütfen yapmaya devam et. Çünkü içsel sesin bazı yerlerde seni duraksatacak ve belki de bu cümleleri tekrar etmeni engelleyecek. O yüzden içsel sesinin eleştirisi bitene kadar aynanın karşısında özellikle o küçük çocuğun gözlerinin içerisine bakarak seni seviyorum, seni onaylıyorum, bana yaşattığın her şey için sana teşekkür ederim. Sana yaşattığım her şey için senden özür dilerim.
Seni seviyorum, seni kabul ediyorum, seni onaylıyorum cümlelerini tekrar etmeni istiyorum. Ve çalışmayı da bu içsel yolculuktaki eleştiriler bitinceye kadar, daha doğrusu kendini rahat hissedinceye kadar tekrarlamanı ve devam etmeni istiyorum. Ayna çalışmasının ardından seninle her gün ne yapıyoruz? Bir yazma çalışmamız var. Çünkü ajandamız bizim en önemli araçlarımızdan bir tanesi bu yirmi bir günlük yolculukta. Aynamızda neydi? En önemli yol arkadaşımız. Şimdi senden bugün içsel eleştirilerden bahsediyoruz. Ee, ilk önce kendinde en çok eleştirdiğin beş şeyin listesini yapmanı istiyorum. Belki beşten daha fazla da olabilir kendindeki eleştirdiğin noktalar ya da durumlar. Fark etmez ama önemli olan ilk beş, yani seni rahatsız eden şeyler neler? Bunları yazmanı istiyorum. İkinci olarak da bu eleştirdiğin durumları ne kadar zamandır eleştirmeye devam ediyorsun? Yani eleştiri senin hayatında ne kadar zamandan beri var? Bunların tarihlerini yazmanı istiyorum. Belki tam tarihini hatırlayamayabilirsin ama yaklaşık tarihleri bellidir. Yani kendini mesela bedensel olarak beğenmiyorsun, çok kilolu buluyorsun ve bununla ilgili aynaya baktığında uf çok kilolusun ya, ay, çok kötü görünüyorsun, hiç de beklediğim zihnimdeki insan değilsin demeye başladığın zamanlar ne zamanlara? Bundan bir ay önce mi, üç ay önce mi, beş yıl önce mi? Bunları bir yazmanı istiyorum ve bir bak bakalım o kendini eleştirmeye başladığın günden bu yana hayatında herhangi bir şey değişti mi? Tarihleri yazmaya başladığın andan itibaren aslında kendinle ne kadar uzun zamandır uğraştığını göreceksin. Ve eleştirisel düşüncelerin seni belki de yıllardır hapsettiğini ve önünde engeller oluşturduğunu göreceksin. Bu aslında iyi bir şey. Bir taraftan da senin canını acıtacak, canını acıtması da iyi bir şey. Bu sende çok ciddi bir farkındalık yaratacak. Bir bak bakalım herhangi bir şey değişmiş mi o günden bu yana? Yani kendini eleştirmeye başladığın andan itibaren bugüne kadar pozitif yönde bir değişiklik olmuş mu, olmamış mı? Buna bir bak. Eğer pozitif bir değişiklik olmadıysa şunu anlamalısın. Eleştiri hiçbir işe yaramaz. Kısacası kendini eleştirmekten vazgeç. Yani kısacası kararlı ol eleştirmekten vazgeçmek adına. Ve şimdi listendeki eleştirileri pozitif olumlamalarla değiştir. Eleştirdiğin şeyleri pozitif olumlamaya çevirmeyi e, başaramıyorum, yapamıyorum, bilmiyorum diyorsan lütfen bana yorumlar köşesinden yaz. Bunları değiştirebilmek, yani daha doğrusu pozitif olumlamalar yaratabilmek adına sana yardımcı olurum. Ufak tefek böyle tiyolar verebilirim. Lütfen yorumlar köşesine bu sorularını aktarmayı unutma. Bugünün kalp düşüncesiyle yavaş yavaş artık sona geliyoruz. Kendimi olduğum gibi seviyorum ve kabul ediyorum. Kendimi olduğum gibi seviyor ve kabul ediyorum. Kendime değer veriyorum. Bugünün kalp düşüncesi olsun.
Hepimiz zaman zaman karşımızdaki insanları eleştiriyoruz, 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 yargılıyoruz, yargılıyoruz, yargılıyoruz. Aslında bunu yaparken ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kendimizi eleştiriyoruz, kendimizi yargılıyoruz ve kendimizle savaşıyoruz. Çünkü eğer sen bir şey yaşamadıysan ya da kendinle ilgili herhangi bir yargın yoksa bu konuyla, olumsuz bir konuyla ilgili ya da kendini bu konuyla ilgili hiç eleştirmediysen hayatında o olayı, o durumu, o duyguyu hiç yaşamamışsın demektir. Eğer eleştiriyorsan, yargılamaya başlıyorsan bil ki bu olayla ilgili zihninde, bilinçaltında mutlaka ve mutlaka kanıt vardır, kalıntı vardır. Hiçbir zaman bilmediğin bir şey hakkında fikir yürütemez ve bilmediğin bir şeyi eleştiremez ya da yargılayamazsın. Evet, bugün altıncı günü tamamladık. yedinci gündeyiz. Sizler nasıl bir ruh halindesiniz bilmiyorum ama kendinizi keşfetmek, kendi farkındalıklarınızı hissetmek ve yepyeni bir yolda yürüyor olmak heyecan verici olsa gerek. Geçtiğimiz altı gün içerisinde gerçekleştirmiş olduğun çalışmalarla aslında kendine olan inancını, kendine duyduğun sevgiyi hızlı bir şekilde arttırdığını düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz altı gün boyunca sen öncelikli olarak aynada kendinle ve sonrasında da yazarak düşüncelerinle ve duygularınla yüzleştin hızlıca. Ve bir hafta boyunca kendini sevmek teması üzerinden hareket ettik ve kendini sevmek teması ile birlikte kendi öz farkındalıklarımızın zihnimizde, bilincimizde ya da bilinçaltımızda oluşturduklarını tek tek gözlemledik. Artık o ilk zorlu bir haftayı geride bıraktık ve kendini keşfet yolculuğunda hızlı adımlarla bugün yedinci günü gerçekleştirirken artık yavaş yavaş içsel dünyamızdaki farklı sorgulamaları birlikte yaşamaya devam edeceğiz. Eğer sen de bu yolculukta benimle birlikte olmaya devam etmek istiyorsan kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi ve sorularını da yorumlara aktarmayı unutma. Tabii ki bu videoyu da beğenmeyi unutma. yedinci gün ayna çalışmasında aynamızın karşısına geçmeden önce çok kısacık bir hatırlatma yapacağım. Aynada yüzleşmek, kendine seni seviyorum demek gerçekten zor bir durum. Çünkü insanın kendine seni seviyorum demesi kadar daha da zor bir şey olmasa gerek dünyada. O yüzden bu bir haftalık süreçte yapmış olduğun tüm çalışmalar için bugün kendinle gurur duyma zamanı. Aynanın karşısına geçiyorsun ve aynada her zaman olduğu gibi yine gözlerinin içerisine ta iç benliğine bakıyorsun. Ve her zaman tekrarladığımız şu cümleyi aralıksız olarak tekrarlamaya devam ediyorsun. Seni seviyorum. Seni gerçekten seviyorum. Seni seviyorum. Seni gerçekten seviyorum. Seni seviyorum. Seni gerçekten seviyorum.
Ve sonrasında da artık hayatın boyunca en çok ihtiyacın olan cümlelerden bir tanesini, daha doğrusu duygulardan bir tanesini kendini takdir etme duygusunu yaşayabilmen için seni bu çalışmayı yaptığın için tebrik ediyor ve seninle gurur duyuyorum cümlesini tekrarlamanı istiyorum. Ve sonrasında yine daha önceki çalışmalarda yaptığımız gibi tam üçüncü göz alanından bir düğmeye bastığını hayal et ve buradan bir diskin zihninden dışarıya çıktığını ve buradaki tüm olumsuz inançların bu diskin zihninden çıkmasıyla birlikte tamamen senden uzaklaştığını ve buraya tamamen pozitif düşüncelerin ve olmak istediğin, sende hayal ettiğin tüm özelliklerin yüklendiğini düşünmeni hayal ediyorum ve bu değişim için kendimle gurur duyduğunu ifade etmeni istiyorum. Bu çalışmayı yaptığın için seninle gurur duyuyorum. Ve bu cümleleri tekrarlarken ne yapıyoruz? Her zaman ismimizi. Sezin, seninle gurur duyuyorum. Sezin, seni gerçekten seviyorum. Sezin, seni seviyorum. Sezin, bu çalışmayı yaptığın için seninle gurur duyuyorum, duyuyorum diyerek bugünkü ayna çalışmasını tamamlıyorsun. Yedinci gün ayna çalışmasını tamamladıktan sonra ne yapıyoruz? Ajandalarımızı alıyoruz ve ajandalarımıza bu bir haftalık süreçte hissettiğimiz duyguları yazacağız. Bir hafta boyunca belki de yıllardır yapmadığın ve kendinle yüzleşmediğin kadar çok yüzleşme zamanı buldun kendine ve aynada birinci gün başlayan senle bugünkü sen arasında mutlak surette bir farklılık olduğunu düşünüyorum. Birinci gün yazmış olduğun tüm düşünceleri ajandanda bir gözlemlemeni, tekrar okumanı istiyorum ve yedinci günün sonunda sen kendinde ne tip değişiklikler hissediyorsun? Ne farklılıklar var? Ya da kendinle ilgili hangi değişiklikleri hissettin, gördün? Bunları tek tek yazmanı istiyorum ve bu çalışmanın en kolay yanı senin için neydi ve seni en çok zorlayan yanı neydi? Bunları da ayrıntılarıyla yazmanı istiyorum senden. Eğer kendinde o aynaya baktığın anda hissettiğin bir tıkanıklık varsa bu tıkanıklığın ana kaynağının ne olduğunu düşünüyorsun? Bu tıkanıklığın nerede başladığını düşünüyorsun? Bunları da tek tek yazarak bugünkü yazma egzersizini tamamlayabilirsin. Bugün ayna çalışmamız ve yazma çalışmamız daha önceki günlere göre biraz daha kısa ve hızlı süreçte gerçekleştirebileceğin çalışmalar. Ama bir haftalık değerlendirmeni inan ben de seninle birlikte çok merak ediyorum. Her gün olduğu gibi yaptığımız çalışmanın sonunda bir de kalp düşüncesi oluşturuyoruz. Bugünkü kalp düşüncemiz tüm tecrübelerim benim için doğrudur. Doğduğumuz andan itibaren birçok kapıdan geçiyoruz. Bu kapılarla öğreniyoruz, seviyoruz, nefret ediyoruz, öfkeleniyoruz.
Hınç alıyoruz belki de bazen, bazen kendimizi azarlıyoruz, öğrendiğimiz tecrübeleri tekrar tekrar yaşamaya devam ediyoruz belki de. Çünkü o tecrübelerin içerisinde vazgeçmek ya da kopmak istemediğimiz birçok durumlarla karşılaşıyoruz. Ve bu vazgeçmek istemediğimiz durumlar bilinçaltımızda maalesef ki olumsuz enerjiler biriktiriyor ve bunlara benzer diğer olayları gördüğümüz zaman da tamamen atalete bürünüyoruz. İşte aslında yaptığımız bu çalışmada tamamen birer birer tuğlaları yerine yerleştirip yepyeni bir hayat inşa etmeye çalışıyoruz. Çünkü bizler attığımız her adımın farkına vardığımızda yepyeni bir kimliğe ulaşabilmek, yepyeni bir zihin örüntüsü yaratabilmek ve o öğrendiğimiz tüm negatif inançların yerine pozitiflerini yükleyebilmek için kendimizi daha güçlü ve verimli hissediyoruz. O yüzden bugün lütfen motton bu olsun. Yaşadığın her tecrübe senin için doğru. Yaşadığım tüm tecrübeler benim için doğrudur cümlesi senin kalp cümlen olsun. Unutma ki bugüne kadar yaptığın her ne varsa seni sen yaptı. Sadece ve sadece onlara teşekkür et, onlardan aldığın derslerle hayatına devam et ve yepyeni hayat yolculuğunda o tecrübeler senin rehberin olsun. Kendini Keşfet yolculuğunda sekizinci günden merhaba herkese. Bugün muhteşem, önemli bir gün hepimiz için. Çünkü bugün içimizdeki çocukla buluşacağız. İçimizdeki çocuk, hani o umursamadığımız, hani bir yerlerde bıraktığımız, hani karanlıkta terk ettiğimiz, zaman zaman da onun varlığından bile haberdar olmaktan vazgeçtiğimiz o içimizdeki çocuk. Bizler beş yaşında, beş yaş dolaylarında içimize kapanır ya da açılırız. İşte o beş yaş dolaylarında ya kendimize yeteceğimizin farkına varırız ya da artık bu çocuktan bir şey olmaz deyip o çocuğu orada bırakır, yepyeni bir hayat düzleminde savrulup dururuz. Bilmiyorum sen de böyle hissediyor musun? Bilmiyorum zaman zaman içindeki çocuğu arıyor musun? Bilmiyorum zaman zaman ona ellerini uzatıp hadi gel benimle ve benim yanımda ol. Senin o içindeki coşkuyu yaşamak istiyorum diyor musun? Bugün işte ana temamız içimizdeki çocuk ve o çocuğa gösterdiğimiz ya da göstermekten kendimizi alıkoyduğumuz sevgi üzerinde biraz çalışacağız. Ve o çocuğun içerisinde o beş yaş dolaylarında yarattığımız ebeveyni ortaya çıkartacağız. Her çocuğun içerisinde ve zihninde bir ebeveyn var ve o ebeveynin düşünceleri maalesef ki o çocuğun hayatını ya yok edebiliyor ya da muhteşem bir hale dönüştürebiliyor. Sorularını, cevaplarını kendin vereceksin bugün ve bugün gerçekten çalışmada belki de biraz zorlanacaksın.
Ayna çalışmasını yapmadan önce senden istediğim bir tek şey var. beş yaşındaki bir fotoğrafını bulman. Çünkü bu fotoğraf aynada senin bambaşka bir dünyaya gitmeni ve aynanın dışında senin çok yakın bir arkadaşın olmasını sağlayacak. O yüzden lütfen şimdi beş yaşındaki bir fotoğrafını bul. Bu fotoğrafı bulmaya gitmeden önce kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi de unutma. beş yaş fotoğrafını bulmanı istemiştim senden çünkü bugün ayna çalışmasında kullanacağım bir fotoğraf olacak bu. Ve banyo aynanın hemen üzerine yapıştırmanı isteyeceğim bu fotoğrafı senden. Neden beş yaş? Az önce de söyledim. Bizler dünyaya beş yaşında ya açılırız ya kapanırız. Korkularımıza beş yaş dolaylarında teslim olmayı öğreniriz. Ne zaman ki bir şeyden çok korkuyorsun, o zaman aslında bakacaksın ki o korkan sen değilsin. O yetişkin değil korkan, içindeki çocuk. Ne zaman bir şeye adım atmaktan kendini alıkoyuyorsun, o zaman bileceksin ki aslında o içindeki çocuk adım atmaktan korkuyor. Çünkü zihninde, beyninde, bedeninde oluşmuş bir blokaj var. İşte bunları çözümleyebilmek için o içindeki çocukla barışmak, içindeki çocuktan af dilemek, içindeki çocuğa sana öğrettikleri için teşekkür etmek ve ona yaşattıkların için ondan özür dilemek muhteşem bir rahatlama ve farkındalık sağlayacak sende. Eğer hazırsan hadi gel şimdi aynanın karşısına, elinde o beş yaşındaki çocukluk fotoğrafınla birlikte. Şu an aynanın karşısındasın ve beş yaşındaki çocukluk fotoğrafında tam aynadan sana bakıyor. Sen gözlerinin içine bakarken o da sana bakıyor aslında. Ve şimdi o çocukla konuşmanı istiyorum. O çocuk mutlu mu, mutsuz mu? O çocuk nelerden hoşlanırdı, neleri almaktan vazgeçti, nelerden korktu? Bunları bir sormanı istiyorum. Onunla ciddi ciddi konuşmanı istiyorum. Ve onunla konuşurken aldığın her cevabı zihnine kayıt etmeni ve sonrasında da değerlendirmeni isteyeceğim çünkü senden. Onun isteklerini tekrar tekrar değerlendirmeni ve onu nerede, ne zaman, nasıl yalnız bıraktığını fark etmeni istiyorum. Bu çalışmayı yaparken özellikle her gün tekrar ettiğimiz gibi seni seviyorum cümlesini kelimelerimizden, dudaklarımızdan eksik etmememizi istiyorum. Ve o çocuğun gözlerinin içerisine bakarak seni seviyorum, seni seviyorum, senin için buradayım ve güvendesin olumlamalarını tekrar etmeni istiyorum. Eğer çocukken bir takma adın varsa mesela o takma adınla hitap edebilirsin ona.
O çocuğun gözlerinin içerisine baktığında ve kendinle yüzleşmeye başladığın andan itibaren duygu yoğunluğunu çok fazla hissedebilirsin. Dilersen bu çalışmayı her zaman ayakta yapıyorduk. Otururken yapmayı tercih edebilirsin. Ama lütfen onunla konuşmaktan çekinme. Çünkü ondan aldığın cevaplar senin için müthiş bir yol haritası olacak ve ona sürekli güvende olduğunu, sana açıklıkla, anlayışla ve gerçekten içinden gelen tüm pozitif enerjiyle konuşmasını sağlayabilmek için güvendesin kelimesini tekrar et. Unutma ki sen bugün kendinle ilk kez konuşuyorsun. O yarım bıraktığın, masum bıraktığın ve belki de içini acıtarak bıraktığın çocukla ilk kez yüzleşiyorsun ve konuşuyorsun. Bu zorlu ayna çalışmasını tamamladıktan sonra şimdi yazma egzersizimiz olacak her zaman olduğu gibi ama bugün biraz farklı bir şekilde çalışacağız. Mutlaka evinde, yanında çocuğunun vesairenin kuru pastel boyaları olabilir, keçeli kalemler, renkli keçeli kalemler olabilir, renkli tükenmez kalemler de olabilir, hiç fark etmez. Bunlardan edinmeni istiyorum ajandanın başına oturmadan önce. Çünkü bugün bir resim çizeceksin ve bu çizdiğin resim senin çocukluk resmin olacak. Ama burada dikkat etmen gereken en önemli unsur, sağ elini kullanıyorsan resmi sol elle çizmeni istiyorum. Sol elini kullanıyorsan sağ elinle çizmeni istiyorum. Neden? Çünkü sağ beyin ve sol beyin, sağ beyin sol tarafımızı, sol beyin sağ tarafımızı yönetiyor ve sağ beyin bizim yaratıcı düşüncelerimizi, sol beyin ise biraz daha mantıksal düşüncelerimizi destekleyen bir beyin e, fonksiyonu gerçekleştiriyor. O yüzden çapraz sistemi kullanarak bugün bir resim çizmenin nasıl çıktığının hiç önemi yok. Belki e, çok böyle karma karışık bir resim olacak ama hiç önemli değil. Sadece ve sadece zihninde canlandırdığın seni farklı ellerle ve renkli kalemlerle, bulunduğun ortamı da bunun içerisine çizebilirsin. Çocukluk zamanlarındaki ortamı da bunun içerisine çizebilirsin. Kendini resmetmeni istiyorum. Sonra bu resmi yine banyo aynana yapıştırman gerekecek bugünkü çalışmanın devamında. Ve o aynadaki aynaya yapıştırmadan önce bu resmi resimle göz göze gelmeni ve yine o resimle konuşmanı isteyeceğim senden. Ona sorular sormanı, nelerden hoşlanıp nelerden hoşlanmadığını, nelerden korktuğunu, nelerin onu eleştirmekten alıkoyduğunu ya da eleştirilmekten nefret ettiğini gibi gibi ya da içindeki nefret duygularını, içindeki sevginin ne kadar büyük olup olmadığını ona sormanı istiyorum. Sorular zaten kendiliğinden gelecek. Çünkü sen cevaplarını bildiğin şeyleri hep bugüne kadar bastırdın. Sindirmedin, bastırdın. Bastırmak ve sindirmek kavramları arasında onlarca, dağlarca fark var. Bunları ilerleyen bölümlerde sizlerle paylaşıyor olacağım. İşte o bastırdığın düşüncelerin tek tek ortaya çıkabilmesi için bugün bu çalışma senin için çok değerli.
Bugün tabii ki kalp düşüncemizi söylemeden geçmeyeceğiz. Bugün kalp düşüncemiz içimdeki çocuğu sevgiyle kucaklıyorum. Bugün muhteşem bir meditasyonla seni çocukluğuna götüreceğim. Kalp düşüncemizi çok fazla böyle açıp anlatmak istemiyorum. Çünkü içindeki çocuğu sevgiyle kucaklamak terimi cümlesi bile bugünkü kalp düşüncesi olarak bizler için yeterli. Çocukluğunuza ineceğiz. Bugün beş yaşındaki hallerinize ve meditasyonumuzla aslında o yaşamış olduğun ortamdan bugünkü yetişkin olana kadar kendinle geçirdiğin yolculuğu o meditasyonun içerisinde zihninde canlandırmanı, yeniden yaşamanı ve yepyeni bir misyon ve vizyonla gözlerini açmanı isteyeceğim. Ve bu meditasyona ulaşabilmek için sen ne yapacaksın? Açıklamalarda Telegram linkimiz var. Oraya tıklayacaksın ve bugünkü meditasyonu dinleyeceksin. Sonrasında da yorumlarını gerçekten çok merak ediyorum. İçindeki çocukla karşı karşıya gelmek, onu sevgiyle kucaklıyor olmak sana neler hissettirdi? Bu meditasyon seni biraz ağlatacak, belki de hıçkıra hıçkıra ağlatacak ya da zaman zaman anlar içerisinde seni gülümsetecek. O yüzden bu meditasyonu gerçekten hissederek yalnız kalabileceğim bir ortamda yapmanı özellikle ve önemli tavsiye ediyorum. sekizinci günün sonunda içimizdeki çocukla barışıp onu tekrar kucaklayıp dokuzuncu günde yolumuza devam edeceğiz. Bu çalışma yarın da devam edecek. Yarın biraz daha farklı, biraz daha affetme içerikli bir çalışmayla sizlerle birlikte olacağım. Sizler yarına dek içinizdeki çocuğu sevgiyle kucaklamaya devam ederken kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi ve tabii ki de bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yarın yeniden yepyeni bir günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.